Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdi oluşturalım bakalım kartları. Evet, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Terazi Burcu. Teraziler için olası gelecek. Evet. Terazi Burcu. Haftanın öngörüleri. Evet, son deste Terazi Burcu. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Haydi bakalım başlayalım. Oo, ne kadar güzel bir açılış arkadaşlar. Majör bir kart çıktı ve büyücü kartı çıktı. Çok güzel. Evet, bu hafta tezahür gücünüz çok yüksek arkadaşlar. Büyücü kartıyla. Ee, gerçekten de istekleriniz varsa, düşlediğiniz şeyler varsa her konuda olabilir. İş hayatınızda belki yükselmek istiyorsunuzdur. Aşk hayatınızda bir şeylerin daha iyi gitmesini istiyorsunuzdur. Ya da e, hayatınızda biri yoksa e, gelmesini istiyorsunuzdur. Bu hafta işte o hafta lütfen tezahür gücünüzü kullanın.
Yani bol bol imgeleme yapın. Neyi istiyorsanız, hayatınıza neyi çekmeyi istiyorsanız o büyücü kartıyla size gelecek arkadaşlar. Yani somut olarak düşündükleriniz, pardon soyut olarak düşündükleriniz somut olarak önünüze gelebilir bu hafta. O yüzden dediğim gibi bol bol imgeleme yapın. Her şey istediğiniz gibi olacak. Evet, yani kısa bir zamanda isteklerinizin oluşabileceği bir zamanı söyler büyücü kartı. Hani bazen bir şeyler için bekliyoruz, bekliyoruz, keşke olsun diyoruz. Evet, e, bu da o enerjiyi çekiyor ama büyücü kartı çıktıktan sonra daha da sü- e, süreç hızlanıyor arkadaşlar. Ve tabii bu zaman diliminde, bu uyanış zamanında da e, tezahürler daha çabuk geliyor. Evet. Gücünüzü elinize aldığınız, kendinize güvendiğiniz, her şeyi yapabildiğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Her şeye de hazırlı, e, hazırsınız. O yüzden e, çok güzel e, durumlar olacak hayatınızda. Büyülü bir zaman dilimi. Dediğim gibi e, tezahür gücünüz çok yüksek. Aynı zamanda tabii bu kart yaratıcılığı da temsil ediyor. Hani bir yaratmak, bir şeyleri oldurmak anlamında o yaratıcılığınızı da kullanabilirsiniz ve iletişimi temsil ediyor. İletişim deyince tabii sosyal medya akla geliyor. Sosyal medyada e, çok fazla e, ne bileyim e, birlikte arkadaşlarınızla sohbet etmek, bir şeyler yapmak olabilir. Ya da iletişim dendiğinde kendini iyi ifade etme anlamında da olabilir. Bu hafta belki kendinizi çok daha iyi ifade edeceğiniz bir hafta olabilir. Aynı zamanda işte, kariyerde yeni başlangıçlar olabilir, teklifler e, gelebilir hayatınıza. Yani gerçekten o gücünüzü toparladığınız, istediğinizi yapacağınız ve olduracağınız bir zaman dilimi büyücü kartı çok güzel. Evet. Burada aynı zamanda e, ikili ilişkilerde şanslar da olabilir. Yani bir evlilik e, durumu da olabilir hayatınızda ve büyücü kartı çok e, güçlü bir karttır gerçekten de. Siz de o gücü üzerinizde hissedebilirsiniz bu hafta. Her şeyi yapmak, istediğini almak, e, yani güçlü bir enerji. Devam edelim bakalım. Oo, yakınında da e, toprak ikilisi çıktı. Evet. Burada biraz e, para konularıyla alakalı dengelemeler yapmak gerekiyor sanki arkadaşlar. Bakın buradaki figür bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Demek ki hayatınızda bir yandan da dengeleyemediğiniz bir durum var. Bu bir kısır döngüyle e, olabilir. Aynı zamanda e, ne bileyim hayatınızda bir düşünün bakın neyle alakalı bir dengesizlik var hayatınızda. Sanki bunu oldurmaya çalışıyorsunuz bakın. Buradaki figür hani böyle bir orta yolu bulmaya çalışıyor.
O yüzden e, o dengesizlikler belki bu zaman diliminde, özellikle büyücü kartı da yanında çıkmış. Belki e, sanki o dengeler rayına oturacak hayatınızda. Bu bazılarınız için parasal dalgalanmalar olabilir. Tabii toprak grubundan bir kart çıktığı için para konularıyla alakalı biraz sıkıntılı bir sürecin içinde olabilirsiniz. Ee, belki hani yakın ge- e, geçmişten beri bir şeyler olabilir hayatınızda. O iniş çıkışlar olabilir, dalgalanmalar olabilir özellikle. Ama bunun iyileşme sürecine e, geleceği bir durum da söz konusu. Evet, yani o dengeleri tutturuyorsunuz. Bu e, para konuları e, para konularında olabilir ya da ikili ilişkilerde de olabilir. Hani bir türlü ilişkide dengeyi e, yapamadığınız, biraz böyle sıkıntı çektiğiniz durumlarla da olabilir ya da farklı durumlarla da olabilir. Yani biraz dengelere dikkat ama dediğim gibi büyücü kartı da yanında çıktığı için o dengeleri tutturuyorsunuz arkadaşlar. Hani biraz Ee, iyi niyetle çalışırsanız her şey sanki istediğiniz gibi olacak bu anlamda. O dengeleri tutturacaksınız. Devam edelim bakalım. Evet, yeni kararlar almak için bakın sanki burada artık hazırım diyorsunuz bakın. Buradaki figür sanki bir şeylere hazırlanıyor, sanki bir şeyleri istiyor. Bir şeyleri yapmak, bir şeyleri kotarmak istiyor. Siz de sanki bu enerjilerdesiniz. Çok da güzel enerji, evet. Burada yeni kararlar sanki almak gerekiyor hayatınızın bu döneminde. O kararları alın arkadaşlar. Yani kılıç kartları biliyorsunuz karar kartlarıdır. Burada da kıra, e, kır, kılıç, aa konuşamadım. Kılıç prensi ile birlikte yeni adımlar, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor. Tabii ki burada mantık çerçevesinde alacağınız kararlar olabilir. Çünkü duygusallık yoktur biliyorsunuz. Hava kartlarında, kılıç kartlarında. O yüzden mantığınıza güvenerek sanki bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki işinizde, kariyerinizde ya da farklı durumlarda, yani sizin isteğiniz neyse, yapmak istediğiniz şey neyse ona fokuslanmak çok değerli olacak arkadaşlar. Tabii burada kişilik kartları olduğu için hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir Hava Prensi. Ee, bu anlamda e, şunu söyleyebilirim. Tabii burç olarak soruyorsanız ikizler, terazi ve kova burcu. Böyle bir ilişki olabilir ya da bir arkadaşlık olabilir arkadaşlar. Tabii burada e, prensler desteklenir. Yani e, ideallerinize giderken biraz sıkıntılar çekseniz de gerçekten de şanslar ve fırsatlar ayağınıza gelecek.
Yani biraz e, burada bakın bir kış teması var. Hani kış biraz böyle zorlukları temsil ediyor ama o zorlukların içinden çok güzel geçeceğiniz ve arzularınızı, isteklerinizi hayata geçireceğiniz bir zaman dilimi. Siz ne istiyorsanız. Kişiyi de dürüst, analik, analitik ve açık sözlü olarak imgele söylemiş. Devam edelim. Aa, kavuşma var arkadaşlar. Bir kavuşma geliyor. Ee, bu kavuşma belki dargın olduğunuz bir kişiyle kavuşma olabilir. İkili ilişkilerde. Hani birbirinize belki küstünüz, belki ayrıldınız. İkinci bir şans olabilir, yeniden e, başlayalım gibi olabilir. Ya da e, sıfırdan bir başlama olabilir arkadaşlar. Ama bir kavuşma var. He, bu kavuşma illaki ikili ilişkilerde de olması gerekmiyor. Ee, uzakta olan biri olabilir, sevdiğiniz bir kişi olabilir, aileden biri olabilir. Onlarla da kavuşma olabilir. Okuyalım bakalım. Bir ilişkinin yeniden canlanması. Yani dediğim gibi ilişki tekrar e, bir şekilde vücut bulabilir. Eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerini çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiriyor olabilirsin diyor. Evet, burada bir özlem var, bir hasret var sanki aynı zamanda. Ee, birincisi küsler barışacak. Sanki aynı zamanda da çok özlediğiniz, uzakta olduğu, e, olduğu birinin geleceği söz konusu olabilir. Yani güzel enerjiler var arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Aa, anahtar sembolü çok güzel. Çözümler olacak hayatınızda bir kere arkadaşlar anahtar sembolüyle. Yani yapmak isteyip de yapamadıklarınız sanki bu dönemde olacak. Çünkü anahtar kartı bir çözüm arayışını temsil eder. O çözümler hayatınızda olacak arkadaşlar. Çözemediğiniz durumlar ilişkilerle, iş hayatınızla ya da değişik durumlarla da olabilir. Çözümler oluyor. Kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak diyor bakın. O kapı açılacak. O istediğiniz şeyler olacak. Ve bir mevzu çözüme kavuşturulacak sanki hayatınızda arkadaşlar. Yani güzel enerjilerle geldi. Devam edelim bakalım. Aa, burada da bir hüzün var. Hüzün kartı. Bazı arkadaşlarım için e, yaşadığınız anlık bir hüzün olabilir. Şimdi burada uzun süreli bakmıyoruz. E, o yüzden biraz anlık sıkıntılar olabilir. Biraz gözyaşı gözüküyor bakın burada. Hüzünlü bir durum mu var hayatınızda? Aslında burada çok güzel enerjiler çıktı gerçekten de.
Ama bazen tabii anımız anımıza uymayabiliyor. Bir şey oluyor aniden, hüzünlenebiliyoruz. Hiç yoktan da hüzünlenebilirsiniz. Bir şey aklınıza gelir, ne bileyim. E, bu, bu durum da olabilir arkadaşlar. Bakalım kartı da okuyalım. Üzüntü ve keder dolu bir e, dönem diyor. Kalp kırıklığı ve mutsuz olmak. Yüreğinden dökülen gözyaşları. Var mı böyle acaba hayatınızda arkadaşlar? Yani tabii ki umarım yoktur. Ama tabii ki e, her şeyi yaşıyoruz dediğim gibi biz bu dünyada. Hüzünü de var, iyiliği de var, kötülüğü de var. Bu bir bütün. O yüzden e, o hüznü belki yaşamalısınız. E, belki bu gerekiyor. Ondan sonra da artık ama tabii ki o enerjinin içinde kalmamak çok değerli. E, hüznünü ya da e, sıkıntını tabii ki e, göz damlalarıyla karşılayabilirsin ama ondan sonra onu çok fazla uzatmadan daha böyle hani iyiye doğru gitmek, hani daha kendini korumacı, koruma altına almak değerli olacak diye düşünüyorum. Evet, üzüntülü bir durum gözüküyor. Ama tabii dediğim gibi bu da hayatın bir parçası. Evet, gölge kartı çıktı. Gölge çalışması. Evet, bazen biz gölge yanlarımızı e, maalesef e, çıkarıyoruz gün yüzüne. Evet, biraz gölge çalışması yapmanız çok değerli. Çünkü e, burada e, biz e, bu hayatta dualite dünyasında yaşıyoruz. İyi taraflarımız da oluyor, gölge taraflarımız da oluyor. Bazen belki bir gölge tarafınızın içinde olabilirsiniz. Buna dikkat edin. O gölgelerden kendinizi sıyrıltın arkadaşlar. Evet. Evet, burada madde dünyası dedi. Biraz materyalist yönde sanki e, düşünüyorsunuz ya da dünyayı yaşıyorsunuz. Çünkü bir de hem madde alemi var hem de mana alemi var arkadaşlar, sevgili teraziler. Yani siz biraz materyalist taraftasınız sanki. Bu kart bunu söylüyor. Biraz manaya da e, yani mana, düşünmek, bunlara da e, izin ver diyor kendine. Çok fazla madde, materyalist dünyada e, sanki kaldın diyor. Biraz dua et, biraz spiritüel olarak bir şeyler yap. Çünkü hayat madde dünyasından ibaret değil. Mana dünyasıyla madde dünyasını ikisini bir arada e, oldurtmak çok önemli ve değerli. Hani her gün e, sürekli e, Ne bileyim spiritüel alanda çalışmak da iyi bir şey değil. O ikisini, hem materyalist dünyayı hem de mana dünyasını birleştirmek çok değerli. Buna biraz dikkat çekiyor kartlarımız. O üçüncü kişiler dedi arkadaşlar. Var mı hayatınızda üçüncü kişi? Hani bildiğiniz ya da bilmediğiniz olabilir. Bunlara dikkat edin. Hani belki e, siz birliktelik yaşıyorsunuzdur ama başka biri, üçüncü bir göz sizi gözlüyordur. Hani kıskançlıklar olabilir. Bunlara dikkat edin. Ha, belki şu anda e, üçüncü bir kişi de hayatınızda olabilir, bilemiyorum. Tabii onu siz biliyorsunuzdur zaten. Evet, üçüncü kişilere dikkat diyelim o zaman. Evet, şimdi bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Bir kart seçelim. Evet, diyor ki barış kartıyla her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok diyor. Hani bazı endişeleriniz varsa sanki onlar e, bitecek ve gidecek arkadaşlar. Sıkıntılı süreçler tabii yaşıyoruz hayatımızda. E, onlar sanki hiç endişelenmeye mal bırakmadan e, gerçekten de bitecek. Evet. Eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji ve dişil enerji ne diyor? Evet, eril enerji diyor ki adım bekliyorum. Evet, dişilinden adım bekleyen bir eril enerji var. O dişiller de iletişimde arkadaşlar. Bakın burada büyücü kartıyla da iletişim demiştik. Sosyalleşme, iletişim. Ee, dişil enerji <laughs> iletişimde, medyada yani. Evet. Soru cevap yapıyoruz. Üç tane kart seçeceğim arkadaşlar. Üçüne de ayrı ayrı sorunuzu sorun. Şöyle birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Odaklanın arkadaşlar. İsterseniz videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi bakalım birinci kart ne diyor? Bu durumla alakalı belirsizlikler var diyor arkadaşlar. İkinci kartımız belki diyor, yani muallakta, olabilir de olmayabilir de diyor. Üçüncü kartımız da beklemeye değer diyor arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.